KT 571'in yani sim kart özellikli çocuk saatinin tanımını yapacağım size. Tanıtımını yapacağım. Gördüğünüz mavi ve pembe renkleri var. Şu an elimde mavi rengi mevcut. Şu an sim kartımı taktım. Şebekem çekiyor. Veriyi algılıyor. Şarjım biraz az. Özellik olarak fenerim var. Fenerimi aktif yaptığım zaman şu yan tarafta fener var. Hemen yanında kamera seçeneği var. Şuradan cihaz bilgilerinden uygulama indiriyorsunuz. Ebeveyn olarak telefonunuza uygulama indiriyorsunuz. O uygulamadan çocuğunuzun saatini kontrol ediyorsunuz. Uygulamada QR kod sistemiyle uygulamayı indirdikten sonra ben şu şekilde uygulamayı indirdim. Uygulamayı indiriyorsunuz. Uygulamayı indirdiğiniz zaman şöyle bir ekran geliyor. Üye olma ekranı açılıyor. Şuradan çıkış yapayım. Uygulamayı indirdiğinizde bu ekran açılıyor. Bu ekranda üye oluyorsunuz. Sadece yapmanız gereken mail adresiniz ve şifre. Daha sonra okudum ve kabul ediyorum deyip şifrenizle birlikte giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra böyle bir ekran geliyor. Burada çocuğunuzun yani saatin nerede olduğunu bu şekilde GPS sinyalinden bulabiliyor. Şu an Cerrahpaşa'da konumumuz. Daha sonra uyarı mesajı gönderebiliyorsunuz. Uyarı mesajlarını kontrol edebiliyorsunuz. SOS tuşumuz var. Şurada gördüğünüz SOS tuşuna ben numara tanımladım. Bu numarayla basılı tuttuğum zaman hangi numarayı kaydettiysem o numarayı arama yapıyor.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Telefon kapalı olduğu için şu tuştan tekrardan kapatıyorum.
Sonra kendi
Uygulamada birçok özellik var. Diğer özelliklerden birisi de şurada acil durum aile numaraları. Buradan eklediğim numarayı şuradaki sosla birlikte arama yapabiliyorum. Sınıfta devre dışı bırakabiliyorsunuz. Zamanınızı ayarlayıp saat devre dışı kalabiliyor. Alarm kurabiliyorsunuz. Saati buldan, saati bul seçeneğinden saatinizi de bulabiliyorsunuz. Buradayım. Takip